Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber ttec Wizi Pro güvenlik kamerasını inceleyeceğiz. Şimdi gelin isterseniz detaylara bakalım. Her zaman olduğu gibi bu cihazı satın almak isteyenler için aşağıya bir link bırakıyorum. Bu bir affiliate linktir. Cihazı buradan güvenle satın alabilirsiniz arkadaşlar. Daha öncesinde bu kanalda ttec Wizi ve aynı zamanda ttec Wizi Pro'nun birinci versiyonunu incelemiştim. Onların da linkini aşağıya bırakıyorum. Merak ediyorsanız onlara da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gövde özellikleriyle incelememize başlayalım isterseniz. Tasarım olarak baktığımız zaman sanki küçük bir gözlem eviymiş gibi duruyor. Şık ve sade bir gövdesi var. Lensin olduğu alan siyah ve geri kalan alanlar yine beyaz renkte kullanılmış. Ön tarafta bir tane lensimiz var. Bir adet mikrofon ve kameranın çalıştığını gösteren led ışık bulunuyor. İsterseniz bu ışık yine uygulama üzerinden de rahat bir şekilde kapanabiliyor. Burada kamera kısmını uygulamadan yukarı doğru kaldırdığımız zaman ise S D kart yuvasını görüyoruz. Maksimumda yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir micro S D kart yuvası bizlere sunulmuş. İsterseniz karta, isterseniz de harici olarak satın alabileceğiniz bulut depolama seçeneklerinden bir tanesini seçerek buluta da kayıt yapabiliyorsunuz. Buradaki micro S D kart girişinin hemen yanında ise kamerayı resetleme tuşu bulunuyor. Arkasına geldiğimiz zaman ise burada hoparlörümüzü görüyoruz ve micro U S B giriş bulunuyor. Kamerada bir pil yok. Bu yüzden sürekli olarak güce bağlı kalması gerekiyor. Ve aynı zamanda hoparlör dedik. İsterseniz bu kameranın hoparlör performansını ve sonrasında bulunan siren özelliğinin ses performanslarını şöyle bir dinleyelim.
Evet, şimdi sesimi ttec Wizi Pro iki güvenlik kamerası üzerinden duyuyorsunuz. Şu anda cep telefonum üzerinden ttec I Q isimli uygulamadan konuşuyorum ve siz de bu sesleri ttec Wizi Pro iki üzerinden duyuyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle cihazın hoparlör performansını da test etmiş olduk.
Kameramız pan ve tilt yapabiliyor. Yani bu ne demek? Sağa sola ve yukarı doğru hareket edebiliyor. Yukarı ve aşağı doğru hareket edebiliyor. Burada sağa sola dönerken mesela üç yüz altmış derecelik toplam açıyı bizlere sağlayabiliyor. Ancak üç yüz altmış dereceyi tamamıyla tek turda dönmüyor. Sola doğru çeviriyorsunuz. Sonra bir yerde duruyor. Onu tekrardan sağa doğru çevirmeniz lazım. Böylelikle üç yüz altmış dereceyi tamamlamak için en soldan en sağa kaydırmanız lazım. Aynı zamanda yukarı ve aşağı doğru da hareket etme imkanı bulunuyor. Kamera kısmına geldiğimiz zaman ise Full H D'de üç megapiksellik görüntü kaydını sağlayabiliyor ve yüz iki derecelik bir açıyı bizlere sağlayabiliyor. Yine H iki yüz altmış beş kodeği var. Bunu hep açıklıyorum ama önemli bir detay, o yüzden açıklamak istiyorum. Daha fazla görüntüyü daha az yer kaplayarak sağlayabiliyor. Yaklaşık olarak bir dakikalık video on iki megabaytlık yer kaplıyor. Kamera kısmında aynı zamanda hem gece modu var hem de gündüz modu var tabii ki. Buraya zaten örneklerini arka plana koyuyorum. Burada hem gecesini hem de gündüzünü rahat bir şekilde görebilirsiniz. Takip kısmı da bulunuyor. Takip özelliğini açtığınız zaman örnek veriyorum. Şu anda görüntüde görüyorsunuz. Ben mesela salona girdiğim zaman Beni otomatik olarak takibe alıyor. Nereye gidersem oraya doğru kamerayı otomatik olarak döndürüyor. Böylelikle herhangi bir şekilde bir kamerayı kurduğunuz alana geldiği zaman onun takibi de mümkün.
Bunlara ek olarak kişileri ve evcil hayvanları birbirinden ayırt etme özelliği bulunuyor ve aynı zamanda bebek ağlaması, olağan dışı ses algılama gibi özellikler de bulunuyor. Bu bildirimler telefonumuzun ekranına düşüyor ve buradan rahat bir şekilde görebiliyoruz.
Şimdi gelelim isterseniz kurulum kısmına. Kurulum kısmı gerçekten çok basit. ttec I Q isimli uygulamayı kurduktan sonra burada yapmamız gereken şey sağ üst taraftan cihaz ekle deyip
ttec Wizi Pro ikiyi bulmak olacak. Sonrasında
Wi-Fi şifremizi giriyoruz ve telefonumuza bir Q R kod gelecek. Bu Q R kodu kameraya okutmamız gerekiyor. Okuttuktan sonra işlem tamam, artık bağlantı kurulmuş oluyor. Şimdi ise sizlere uygulamada neler yapabileceğimizi hızlıca göstermek istiyorum. Detaylı bir uygulaması bulunuyor. Sol üst tarafta H D diyor. Bunu isterseniz S D yani daha düşük çözünürlüklü hale getirebilirsiniz. Hemen sağ yukarıda mikrofonu açma özelliği var. Böylelikle ortam dinlemesini hemen yapabiliyoruz. Bir yandaki tuşa bastığımız zaman otomatik olarak zoom yapıyor gördüğünüz gibi ve alt tarafa geldiğimiz zaman burada ilk önce bir kare işaretimiz var. Buna bastığımız zaman ekran otomatik olarak yataya döndü. Kamerayı pan tilt yapabileceğimiz bir ekran da bizlere sunuldu. Yan tarafına geldiğimiz zaman ekran görüntüsünü alabildiğimiz bir tuşumuz var. Bir yanındaki mikrofon tuşu ise demin hoparlör testini yapmış olduğum tuş aslında. Buradaki tuşa uzun süre basılı tuttuğumuz zaman sesinizi karşıya iletebiliyor. Ve sağ taraftaki kısımda ise video kaydını başlatabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi yukarıda saymaya başladı. Tekrardan bastığım zaman albümler kısmına attı ve burada da yapmış olduğum testler sırasında çektiğim görüntüleri görebiliyorsunuz. Yan taraftaki tuşa bastığımız zaman ise buradaki ekstra özellikleri açan menü karşımıza çıkıyor. Burada yeniden oynat kısmı var. Cihazın içerisinde bulunan S D kartı ya da bulut depolama satın aldıysanız eğer oraya kaydettiğiniz içerikleri buradan yeniden oynatabiliyorsunuz. Galeri kısmına geldiğimiz zaman
daha öncesinde S D kartımıza kayıt aldığımız fotoğraf ve videoları görebiliyoruz.
Tema renginde isterseniz aydınlık isterseniz de karanlık modu olmak üzere iki farklı seçeneği var uygulamanın. Gizli moda geldiğimiz zaman kamera otomatik olarak uyku moduna geçiyor. Alt tarafta gece modu var. Burada üç farklı seçeneğimiz var. Otomatik, kapalı ve açık. Burada bunun otomatikte kalmasını öneririm. Çünkü gece modunda karanlık bir ortama geçtiği zaman cihaz otomatik olarak karanlık modu aktif hale getirebiliyoruz. Titreşim önleyici şu: evinizdeki eğer aydınlatmadan kaynaklı olarak bir titreşim varsa, ışık titremesi varsa bunu buradan ayar yapabiliyorsunuz ve buradaki görüntüyü daha net bir hale getirebiliyorsunuz. Ses seviyesi deminki hoparlör konusu aslında. Hoparlörün ses performansını buradan yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Hareket takibi özelliği demin bahsettiğim özelliklerden bir tanesi. Şu anda bir hareket arıyor. Bir hareket var çünkü görüyorsunuz burada wallpaper hareket eden bir wallpaper, yani duvar kağıdım. O yüzden onun bile hareketini hemen algılayıp ona göre bir hareket başlattı orada. Böylelikle diyelim ki bir yere koydunuz, salona koydunuz. Biri salona girdiğinde otomatik olarak o hareket takibini buradan açıyorsunuz. Ve aynı zamanda alt tarafta hareket algılama ve ses algılama modları bulunuyor. Bu iki özelliği açtığınız zaman cihaz herhangi bir hareket veya ses duyduğunda sol alt tarafta bulunan bildirimler kısmına gördüğünüz gibi ses kısmında hem konuşuyorum hem de arka taraftaki wallpaper'ın görüntülerinin hareket etmesinden kaynaklı olarak bunları Burada aldığını görebiliyorsunuz ve görüldüğü üzere burada bir sürü hareket kayıtları bulunuyor arkadaşlar. Özellikler kısmına dönecek olursak gezinme özelliğini açabilirsiniz. Bu ne anlama geliyor? Siz kamerayı bıraktığınız zaman bıraktığınız açıda kalıyor aslında ve herhangi bir şekilde hareket etmiyor. Ancak burada bir gezinme planı oluşturursanız cihaz istediğiniz özellikler doğrultusunda sağa sola yukarı aşağı doğru gezinecek. Sağ tarafta siren özelliği var. Bunu zaten test ettik. Buradan aktif hale getirebiliyorsunuz. Alt tarafta bildirimleri demin bahsettim. Yön kısmında pan ve tiltini buradan ayarlayabiliyorsunuz. İster yukarı aşağı olmak üzere ne tarafa bir ayar yapmak istiyorsanız bunu buradan çözebiliyorsunuz. Özel alanda ise seçtiğiniz bir alan üzerinde sadece hareket takibi yapıyor. Bu da güzel bir nokta. Bulut kısmında demin size bahset, isterseniz buluta da yedekleyebiliyorsunuz. Bunun için bir abonelik sistemi var. Temel plan, premium plan, aylık ve yıllık olmak üzere ve çeşitli indirimlerin olduğu bir bulut depolama seçeneği de yine bizlere sunulmuş. En sağda ise özellikler kısmı, demin zaten anlattığım noktalar. Sağ yukarıdaki üç noktaya geldiğimiz zaman ise burada yine ekstra özelliklerin olduğu kısma geliyoruz. Senaryo ve otomasyon kısmında burada çeşitli ayarları değiştirebiliyoruz. Temel özellik ayarlarına geldiğimiz zaman demin bahsetmiş olduğum bu L E D'i buradan açıp kapatabiliyoruz. Eğer kamerayı bir tavana yerleştireceksek ekran döndürme ve zaman gösterimi gibi özellikleri buradan açabiliyoruz ve kamera kalibrasyonu ile ilgili bir sıkıntı yaşarsanız, yani bu kameranın sağa sola ve yukarı aşağı doğru dönüşüyle ilgili buradan da kalibrasyonu tekrardan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada demin zaten bu gece modundan bahsetmiştik. Sesler kısmından bahsetmiştik. Algılama ayarları kısmında daha detaylı ayarlar var. Hassasiyeti buradan değiştirebiliyoruz. Düşük, orta ve yüksek olmak üzere ve insan, evcil hayvan gibi algılamalar da burada yine bizlere sunulmuş ve hareket izleme özelliği de bulunuyor. Ses algılama kısmında da yine eğer böyle düşük seslere de hareket etmesin derseniz yüksek ses hassasiyetini seçebilirsiniz. Alt tarafta ise bebek ağlaması algılaması diye özel bir mod var. Bu direkt spesifik olarak buraya konumlandırılmış. Aynı zamanda alarm kısmında bir zamanlayıcı ve demin bahsetmiş olduğumuz sireni tetikleme gibi özellikler burada bulunuyor. Burada tabii sirenin ayarlaması, yani süreni sireni ayarlayabiliyorsunuz ve aynı zamanda cihazla ilgili bir sürüm güncellemesi gelirse onu da buradan gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Uygulama kısmı da kabaca bu şekildeydi. Kameranın kutu içeriğine geldiğimiz zaman tabii ki kameranın kendisini görüyoruz. Micro U S B'den tip A'ya bir kablomuz var. Tip A girişli bir güç adaptörümüz var. Duvar adaptörü geliyor ve aynı zamanda vida ve dübel setiyle beraber bizlere sunulmuş bu kamera. Garanti kısmına geldiğimiz zaman ise normalde Türkiye'de satın alınan cihazlar iki senelik bir garantiyle beraber geliyor. Ancak ttec burada ekstra bir yıl garantiyi de bizlere sağlamış. Bunun için tek yapmamız gereken şey T T E C'in web sitesine girip ürünümüzü kaydetmek olacak. Böylelikle garanti süremiz de iki yıldan üç yıla çıkacak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bunlara ek olarak kişileri ve evcil hayvanları birbirinden ayırt etme özelliği bulunuyor ve aynı zamanda bebek ağlaması, olağan dışı ses algılama gibi özellikler de bulunuyor. Bu bildirimler telefonumuzun ekranına düşüyor ve buradan rahat bir şekilde görebiliyoruz.